Wir sind heute mal zuerst hier.
Almanya Başbakanı Angela Merkel, yüzde doksan altı virgül yedi oy oranıyla sekizinci kez Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin genel başkanlığına seçildi. Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin Köln kentindeki yirmi yedinci Parti Kongresi'nde oy kullanan delegelerin sekiz yüz seksen dördü evet, otuzu ise hayır oyu kullandı. Delegelerden beşinin ise çekimser kaldığı öğrenildi. Sonuçların açıklanmasının ardından kürsüye çıkan Merkel delegelere teşekkür etti. iki bin yılı Nisan ayından bu yana C D U Genel Başkanlığı görevini yürüten Merkel, böylece sekizinci kez Genel Başkanlığa seçilmiş oldu.
Tun, damit die C D U weiter erfolgreich bleibt. Herzlichen Dank.
Bu arada konuşmasında Köln'de aşırı sağcı holiganlarca bir süre önce düzenlenen gösteriye değinen Angela Merkel, nefret söylemlerine ve şiddet yanlısı aşırı gruplara olduğu gibi bu olayları çıkaran holiganların da karşısında durduklarını söyledi.
Hat und tut es auch weiter gegen internationales Recht verstoßen.
Başbakan Merkel konuşmasında koalisyon ortağı S P D'ye de ağır eleştiriler yöneltti.
Nachbarländer sind plötzlich keine Partnerländer mehr, sondern sie werden zu Einflusssphären. Und wir werden diese Probleme nicht überwinden, wenn wir die Dinge nicht klar.
Sosyal Demokrat Parti'yi Thüringen eyaletinde Sol Parti ile koalisyon hükümeti kurmasından dolayı eleştiren Merkel, S P D kendisini daha ne kadar küçültmek istiyor değerlendirmesinde bulundu.
Das ist die Durchsetzung der Stärke des Rechts. Der Weg ist hart.
Öte yandan partinin yürütme ve yönetim kurullarına iki Türk kökenli siyasetçi seçildi. Yürütme kurulu için yapılan oylamada Emine Demirbüken Wegner delegelerin yüzde elli yedi virgül beşinin oyunu alarak yeniden bu kurula seçildi. Merkel'in beyin takımı olarak görülen on beş kişilik yürütme kurulunda Genel Başkan Merkel ve Berlin Eyaletinin Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Demirbüken Wagner'in yanı sıra Ursula von der Leyen ve Wolfgang Schäuble gibi isimler yer alıyor.
Zorunlu bir seçimdi ama alnımızın akıyla çıktık ee, ve yine hem Berlin'in hem e, göçmen asıllı insanların her konuda, sadece bir konuda değil, her ne kadar ben Berlin'de sağlık müsteşarı olsam da her konuda sesi olmaya çalışacağım.
Partinin yönetim kurulu için yapılan seçimlerde ise Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Meclisi üyesi Serap Güler oyların yüzde yetmiş beş virgül doksan sekizini aldı. Güler, İçişleri Bakanı Thomas de Maizière gibi partinin önde gelen isimlerinin bulunduğu yirmi altı kişilik yönetim kurulunda yer alacak.
Bitte füllen Sie diese vollständig.